Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videomuzda e, premium model kutu açılımı yapacağız. E, totalde dört model açacağız arkadaşlar. E, ben bunları parça parça e, Toyzz Shop'ta geldikçe aldım. E, her seferinde her gittiğimde bir tane denk geldim aldım. Yani e, tamamıyla full bir seri değil arkadaşlar. Parça parça olacak bu kutu açılımı. İsterseniz ilk modelimden, modelimizden başlayalım. İlk modelimiz e, Mitsubishi üç bin G T V R dört modeli arkadaşlar. Hemen şöyle kesip açalım. Şöyle biraz daha açalım. Evet, ilk modelimizi alttan açtık arkadaşlar. Şöyle çıkartalım modelimizi. Premium modelleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. E, bu modellerimizin alt ve üst kısmı e, metal oluyor. Yani diğer regüler modellere göre biraz daha ağır modeller ve detaylı modeller. Lastiklerimiz kauçuk gördüğünüz gibi güzel bir jant e, yapılmış modelimize. E, görmüş olduğunuz gibi güzel Mitsubishi armaları olsun, park lambaları, sinyal lambaları, sis farlarına kadar tüm detayları verilmiş modelimizin. Şu ışığı biraz daha şöyle yapsam ya da yakınlaştırayım biraz daha. Güzel bir model. Rengi de çok tatlı modelimizin görmüş olduğunuz gibi. Ee, arka farlarımız da gördüğünüz gibi detaylı komple. Şöyle parlamayı engellesek. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi güzel hatlara sahip bir model. İçerisinde çok rahat bir şekilde görebiliyoruz modelin. Ee, yani tüm detayları verilmiş modelimize. Güzel bir model. Bunu da koleksiyonumuza eklemiş olduk arkadaşlar. Şu şekilde kenara koyalım. Ee, bir sonraki modelimiz yine e, Honda N S X e, Type R, e, Type R R modeli arkadaşlar. Type R modeli. Hemen kutusunu açalım. Dediğim gibi ben bunları parça parça aldım. Hepsini bir kere de almadım. Her gittiğimde bir tanesine denk geldim aldım. Yakında bunların fiyatı da değişir büyük ihtimal. Çünkü gün geçtikçe sürekli pahalılaşıyor modeller. Bu modelimizde görmüş olduğunuz gibi opak beyaz bir renge sahip modelimiz. Ee, ön farlarımız yine plastik olacak şekilde belirtilmiş. Ee, camlardaki olduğu gibi biraz koyu bir cam rengine sahip model. Ee, jantlarımız biraz daha değişik olabilirdi. Beyaz olması biraz hani plastik olduğunu çok belli etmiş beyaz oluşu. Lastiklerimiz yine kauçuk. Alt üst kısmımız metal. Ee, yine modelimizin tüm detayları mevcut gördüğünüz gibi. Far detayları olsun, plakalık detaylarına kadar tamamını yapıyorlar premium modellerde. E, tanesi yine seksen T L arkadaşlar bu modellerin. Görmüş olduğunuz gibi e, bu da güzel. Bunu ben de regüler olarak e, tekli almış olduğum model de mevcut. Farklı renkte. E, bir sonraki e, modelimiz yine Fast and Furious serisinden bir model. E, dediğim gibi bunlar seri değil arkadaşlar. Ben bulduğumu aldım. E, bu da yine yetmiş yedi Pontiac e, Firebird modeli. E, bunun kaput deseni çok güzel arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Ama açıp inceleyemedim. Şimdi sizlerle birlikte ben de inceleyeceğim. Hemen açalım.
Daha sonrasında arkadaşlar ben bunları alt kısmına yapıştırıp tekrardan e, duvara asacağım. O yüzden kutularını falçatayla açıyorum. Evet, bu bence içlerinde en güzel model bu arkadaşlar. Güzel metalik bir siyah renge sahip modelimiz. Şurası birazcık kutunun içinde oynamaktan dolayı kederlenmiş ama olsun. Bir pasta yapsak gider büyük ihtimal. Şu kaput e, üzerindeki Pontiac armasına bayıldım arkadaşlar. Yani çok güzel altın sarısı renkte yapılmış. Siyah renge de çok uymuş. Gördüğünüz gibi e, ön farlarımızın etrafındaki krom şey e, yaldızlı krom çerçeve de çok hoş durmuş modelde. Efsane bir model olmuş. Jantlar olsun. Yani e, bu model en sevdiğim model oldu aldıklarım arasında. Arka kısmımız da şöyle. Neymiş? Kaliforniya plakası mı var? Aynen. Modelimiz Kaliforniya plakasına sahip. Şurada güzel dört çıkış egzozumuz mevcut. Yani efsane bir model olmuş. İçlerinde yani aldığım şu dört kutu premium içerisinde en sevdiğim modellerden bir tanesi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir renk uyumu var modelde. Şöyle yapalım hatta biraz görelim modellerimizi. Son modelimizi açıyoruz, açıyoruz arkadaşlar. Son modelimiz doksan beş Toyota Celica. Bunu sürekli görüyordum internette. Yani bu büyük ihtimal sizin de e, diğer videolarda sürekli gördüğünüz bir model. Bu piyasaya e, en kolay bulunan modellerden herhalde. Şöyle açalım. Evet. Güzel bir limon sarısı e, aracımız. Güzel opak bir limon sarısına e, rengine sahip. Şuradaki spoiler detayı güzel olmuş arkadaşlar. Farklı bir renkte belirtilmiş. İçerisini rahat bir şekilde görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi güzel detaylara sahip yine model. Şöyle odaklayalım. Yine Toyota amblemimiz olsun. Far detayları, ızgara. Yani tamamıyla muhteşem model. Zaten e, çoğu premium modelimizde kulak yani dikiz aynası oluyor. Bak şu ikisinde yok mesela. Olsaymış daha güzel olurmuş. Jantlarımız da çok güzel arkadaşlar. beş kol jant yapılmış. Yani benim çok hoşuma gitti. Yine kauçuk lastikler. Arka tarafımızda full detaylı gördüğünüz gibi. Yani e, premium modeller dediğim gibi sadece detaylı ve biraz daha ağır modeller. E, lastiklerimiz kauçuk. Regüler modellerimiz de var yani bu seviyede. Sadece kauçuk lastik ve altı plastik oluyor. Kauçuk lastik değil, altı da demir değil arkadaşlar. Ama yani bu seviyede denk geldiğimiz tekli modellerde oluyor dışarıda. Görmüş olduğunuz gibi bu videomuzda da dört premium modelin açılışını yaptık arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda belki bir seri kutu açılımı yaparız. Bir seriye ait arabaların kutu açılımını ya da Matchbox var elimde, Matchbox da açabiliriz. Yani birkaç açılmaya, açılmayı bekleyen modellerim daha var arkadaşlar. Bu modellerde ben iki hafta, iki buçuk hafta oldu alalı. Parça parça dersek en son aldığım şu Pontiac oldu. Onu da bir buçuk hafta önce falan almıştım. Bugün açma fırsatı bulabildim. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, keyifli hobiler.